Onları görünce şaşırdın değil mi? Gel.
Anne. Nasılsın? Baba? Nasılsın?
İyiyim.
<laughs>
Sen nasılsın kızım?
Ben iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim.
Gel otur. Otur. Sizinle bir şey paylaşmak istedim. Bu hepinizi şaşırtacak. Abimin ölümünden sonra dağılmıştım. Ama Tapasya bana çok destek oldu. Beni cesaretlendirdi. Masumiyetimi kanıtlamam için neler yaptı bir bilseniz. Ben bugün önce Bay Thakur'un evini aradım. Çünkü hepinizin önünde Tapasya'ya teşekkür etmek istedim. Hepiniz biliyorsunuz ki benim suçsuzluğum artık kanıtlandı.
Bu yalnızca Tapasya'nın sayesinde oldu. Eğer Tapasya olmasaydı suçsuzluğum asla kanıtlanamazdı. Ben de başından beri Tapasya'yı yanlış anlamışım. Ama büyük babamın da dediği gibi evliliğimizin gerçek anlamını gördüm. Tapasya sadece ideal bir gelin ya da ideal bir evlat değil. Üstelik ideal bir eş. Böyle olduğunu bu zamana kadar anlamamıştım. Şimdi anladım ki Tapasya beni gerçekten çok seviyor. Evliliğimiz sadece görünüşte kağıt üstünde bir evlilikti. Bunu gerçek bir beraberliğe dönüştürmek için Tapasya ne yapmadı ki? Tapasya gösterdi ki benim sevgimi kazanmak için her şeyi yapabilirmiş. Hatta sınırları bile aşabilirmiş.
Veer.
Aa, lütfen bırak bunu. Herkes senin ne kadar saygılı bir kadın olduğunu bence görmeli. Üstünde sarı olmasa bile annem sana hiç kızmaz. O seni çok seviyor. Ha evet, yalnız, yalnız annem değil, babam, büyük babam, herkes seni çok seviyor. Tapasya'yı herkes kabul etti. Bir ben onu anlamadım galiba.
İçça da Tapasya'nın beni ne kadar sevdiğini kaç kere bana anlatmaya çalıştı. Bana kaç kere söyledi. Tapasya'yı kabul et diye. Ama Tapasya, o hep benim çözemediğim bir bilmece olarak kaldı. Şimdi bakın. Tapasya'nın abimin evliliği için neler yaptığını görün. İçça'yı bile kabul ettirdi. Abimin hayatına mutluluk gelmişti. Hep Tapasya'nın sayesinde. Tapasya olmasaydı abim asla mutlu olamazdı. Tapasya Vanş abimin hayatını değiştirdi.
Vanş'la Tapu kızım arasında güzel bir bağ vardı. Vanş abisini çok severdi.
Benim istediğim tek şey Vanş abinin yeniden hayata tutunmasıydı.
Anne, Tapasya'nın sevgisi sadece evlendikten sonra değil, evlenmeden önce de vardı. Beni affetmenizi istiyorum. Onu reddederek büyük bir hata yapacaktım. Eğer böyle bir şey yapsaydım, hayatımın hatası olacaktı. Gerçeği, Tapasya'nın özündeki insanı görememiş olurdum. Sana çok teşekkür ederim Tapasya. Seni hep reddettim ama sen asla yanımdan ayrılmadın.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।